Arkadaşlar merhaba. Çağrıların beşinci gününde sizlerle birlikteyiz. Dün e, dördüncü gün videosunu sizle paylaştıktan sonra bir çağrı daha yapıldı arkadaşlar. Bununla ilgili bir içerik oluşturmadık. Bugünkü videomuzda dünkü çağrıyı da bugüne ekleyerek o şekilde sizlerle paylaşacağız. Bunu başında belirteyim. E, ayrıca arkadaşlar Milli Savunma Üniversitesi'nde iki bin yirmi altı yılında hazırlanmak isteyen adaylara yönelik e, e-kitabımız da güncellendi. E, mülakatlara kapsamlı bir hazırlık yapmak isteyen adaylar güncel e-kitabımızı alarak ya da doğrudan bizim de mülakat eğitimi alarak e, sağlıklı, profesyonel bir hazırlık süreci yürütebilir. Kısa bir girişin ardından bugünkü videomuza geçelim. Bugünkü sıralamaları incelediğimizde Hava Harp Okulu bugün kayda en son bin altmış üçüncü adayı çağırdı. Hava Harp Okulu'nda dün ile bugün arasında doksan kişilik bir artış gerçekleşti. İstihkam sınıfına baktığımızda bugün kayda yeni aday çağırmadığını görüyoruz arkadaşlar. üç yüz elli dördüncü aday da beklemekte. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son bin iki yüz seksen sekizinci adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu'nda dün ile bugün arasında kırk yedi kişilik bir artış gerçekleşti. Sahil Güvenlik bugün kayda en son dört yüz doksan üçüncü adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'teki artış miktarı otuz iki kişi. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bugün kayda en son bin altı yüz on ikinci adayı çağırdı. Sayısal puan türündeki artış miktarı otuz üç kişi. Eşit ağırlık puan türüne baktığımızda ise bugün kayda en son dokuz yüz beşinci adayın çağrıldığını görüyoruz. Eşit ağırlıkta bugün kayda sekiz aday daha çağrıldı. Son olarak Kara Harp Okulu sözel puan türünde bugün kayda yeni aday çağırmadı arkadaşlar. yüz otuz altıncı aday da beklemekte. Genel olarak çağrıları değerlendirdiğimizde aday çağrılarında arkadaşlar bir düşüş olsa da en azından az da olsa aday çağrıları devam etmekte. Bu bizim için güzel bir durum. Çağrıların az da olsa devam etmesi sonraki günlerde aday çağrılarında daha güzel haberlerin geleceğini işaret etmekte. Bugünkü çağrıları geçen yıl çağrıların beşinci günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Bugün Hava Harp Okulu kayda en son bin altmış üçüncü adayı çağırmıştı. Geçen yıl Hava Harp Okulu kayda en son sekiz yüz yetmiş ikinci adayı çağırmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçen yılla kıyaslandığında bu seneki aday çağrıları gayet güzel. Hava Harp Okulu İstihkam Sınıfı bugün kayda en son üç yüz elli dördüncü adayı çağırmıştı. Geçen yıl İstihkam Sınıfı kayda en son yüz otuz sekizinci adayı çağırmış. Bugün kayda Deniz Harp Okulu bin iki yüz seksen sekizinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Deniz Harp Okulu çağrıların beşinci gününde bin yedinci adayı çağırmış. Sahil Güvenlik bugün kayda en son dört yüz doksan üçüncü adayı çağırmıştı. Geçen yıl Sahil Güvenlik kayda en son üç yüz yirmi sekizinci adayı çağırmış. Kara Harp Okulu'na baktığımızda sayısal puan türünde bugün kayda en son bin altı yüz on ikinci adayın çağrıldığını görüyoruz. Geçen yıl çağrıların beşinci gününde sayısal puan türünde bin üç yüz doksanıncı aday çağrılmış.
Eşit ağırlık puan türüne baktığımızda bugün kayda en son dokuz yüz beşinci aday çağrılmıştı. Geçen yıl eşit ağırlık puan türünde kayda en son sekiz yüz otuz yedinci aday çağrılmış. Son olarak bugün kayda en son sözel puan türünde yüz otuz altıncı aday çağrılmıştı. Geçen yıl sözel puan türünde kayda en son yüz elli altıncı adayın çağrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Bugün ile geçen yılki çağrıları kıyasladığımızda da bu seneki çağrıların arkadaşlar ne kadar güzel ilerlediğini sizler de görüyorsunuz. Erkek adaylardan sonra kadın adayları inceleyelim. Hava Harp Okulu'na baktığımızda bugün kayda en son elli ikinci adayın çağrıldığını görüyoruz. Hava Harp Okulu'nda dünle bugün arasında on dokuz kişilik bir artış gerçekleşti. Kadın adaylarda arkadaşlar on dokuz kişilik artış gerçekten çok güzel bir artış. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son altmış birinci adayı çağırdı. Deniz Harp Okulu'nda dünle bugün arasında altı kişilik bir artış gerçekleşti. Sahil Güvenlik bugün kayda en son yirmi sekizinci adayı çağırdı. Sahil Güvenlik'teki artış miktarı yirmi bir kişi. Şu anki arkadaşlar e, gelinen sıralama aslında iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç sıralamalarına baktığımızda e, iki katı artmış durumda ve bu sahil güvenlik için gerçekten çok e, harika bir haber. Umarım e, bu şekilde aday çağrıları devam eder. Diğer okullarda da e, ne kadar çok aday kayıt hakkı kazanırsa bizim için o kadar iyi. E, Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bugün kayda en son yüz on altıncı adayı çağırdı. Sayısal puan türündeki artış miktarı iki kişi. Son olarak eşit ağırlık puan türüne baktığımızda bugün kayda yeni aday çağırmadığını görüyoruz arkadaşlar. otuz altıncı aday da beklemekte. Bugünkü sıralamaları geçen yıl çağrıların beşinci günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Tablomuzu incelediğimizde bugün Hava Harp Okulu kayda en son elli ikinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Hava Harp Okulu kayda en son otuz beşinci adayı çağırmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel ilerliyor Hava Harp Okulu. Deniz Harp Okulu bugün kayda en son altmış birinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Deniz Harp Okulu kayda en son altmış birinci adayı çağırmış. E, geçen yılla paralel ilerlemekte Deniz Harp Okulu. Sahil Güvenlik bugün kayda en son yirmi sekizinci adayı çağırmıştı. Geçen yıl Sahil Güvenlik kayda en son on ikinci adayı çağırmış. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar beşinci günde sahil güvenlikteki kontenjan dolmuş geçen yıl. iki bin yirmi dört yılında sahil güvenlik kadın adaylarda on ikinci sırada kapattı. Bu on ikinci sıraya da arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında beşinci günde gelindiğini görüyorsunuz. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde bugün kayda en son yüz on altıncı adayı çağırmıştı. Geçen yıl sayısal puan türünde kayda en son yetmiş sekizinci aday çağrılmış. Kara Harp Okulu sayısal puan türünde arkadaşlar bu sene çok güzel aday çağrısı yapıyor. Umarım bu şekilde devam eder.
Eşit ağırlık puan türüne baktığımızda bugün kayda en son otuz altıncı adayın çağrıldığını görüyoruz. Geçen yıl eşit ağırlık puan türünde çağrıların beşinci gününde kayda en son elli dördüncü aday çağrılmış arkadaşlar. Eşit ağırlık puan türündeki aday çağrıları geçen yıla kıyasla biraz geriden ilerlemekte. Önümüzdeki günlerde umarım eşit ağırlık puan türünde de güzel bir artış olur diyelim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki çağrıda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.